Sen ilk kuponda kaybetme diye Tuttur'da 50 TL'ye kadar kayıp bonusu hediye. Hemen üye ol, Dünya Kupası'nda kaybetmeden tuttur.
Tuttur'un sunduğu Dünyayı Tutturanlara hoş geldiniz. Artık finaller zamanı, ünvan maçlarına geldik. Bugün Hırvatistan-Fas mücadelesi var. Üçüncülük ünvanı için birbirleriyle karşılaşacaklar ki yine Dünya Kupası'nda da bir 0-0'lık maç vardı.
Hı hı.
Benzer bir maç mı bekliyoruz? Yoksa artık nasılsa bir yere kadar geldik, üçüncülük maçı. Burada biraz daha futbolun daha keyifli tarafını yapalım. Kazanmak için oynayalım ama biraz daha keyif verelim diye düşünürler mi sence?
Ona geçmeden önce ben de bir duyuru yapayım programı açarken Tuttur'la ilgili.
Tamam.
Dünya Kupası benden sorulur diyorsan yap kuponu kazan bonusu diyoruz. Kupada kuponlarınla yarış, canlı, maç önü ve sürpriz olmak üzere 3 farklı kategoriden birinde ilk 10'a gir, ödülünü al. Nedir bu ödüller ve kategoriler? Birinciye 5000 TL, ikinciye 2500 TL, üçüncüye 1000 TL, dördüncü ve 10. arasına da 500 TL kazanma şansı. Detaylar Tuttur'un Tutturnuva sayfasında yer alıyor. Ayrıca Dünya Kupası boyunca yeni üyelere özel ve daha önce Tuttur'a para yatırmamış üyelere özel ilk kuponda geçerli olmak üzere 50 TL kayıp bonusu da devam ediyor. Hemen üye ol, ilk kuponda kaybetmeden tuttur. Duyurumuzu da Tuttur kullanıcıları için yapalım.
Yapmış olalım.
Hem yeni üye olanlar hem üye olup para yatırmayanlar, ilk defa para yatıranlar için bu kampanya var.
Evet.
Ayrıca kategorilerde de ödüller devam ediyor. Şimdi maça geçelim. Hırvatistan-Fas maçı. Açıkçası <clears throat> ilk maçtaki 0-0'lık gibi bir maç beklemiyorum. Daha hareketli bir maç bekliyorum. Çünkü Dünya Kupası üçüncülük maçı bu artık. Üçüncülük maçları genelde 2002'den işte 2018'e kadar olan üçüncülük maçlarına baktığımızda 2018'i dışarıda tutuyoruz. O da 2-0'dı. Hepsi gollü. Hatta karşılıklı gollü geçmiş. 3-2'ler, 2-3'ler, 3-0'lar, 2-1'ler. Hep gollü ve açık oyun var.
Evet.
Çünkü artık burada bu bir ünvan maçı. Bu yani berabere kalayım, uzatmaya götüreyim, tur atlayayım maçı değil. Bu bir ünvan maçı. O yüzden biraz daha rahat oluyor psikolojiler. Biraz daha kazanmak için hedefe odaklı gidiyorlar. O yüzden iki takım da üçüncü olmak isteyecek. Çünkü bu turnuvayı taçlandırarak ayrılmak istedikleri için turnuva boyunca biraz böyle hani tutucu bir futbol oynasalar da zaman zaman keyif vermeseler de bence bu maçta zincirlerini kırmalarını bekliyorum. Kıracaklarını düşünüyorum. O yüzden benim tahminim bu maçla ilgili ya karşılıklı gol var Ya da 2.5 üst. Ben alternatifli kupon yaptım finalle birleştirerek. Bir kuponumda tabii ki oranı ona göre belirliyorsun ki yatırdığından daha az kazanma diye. Ya bir kuponumda karşılıklı gol var yaptım, bir kuponumda 2.5 üst yaptım. Böyle bir maç bekliyorum.
Eyvallah. Yani totalde 2 kupon 4 maçın kombinasyonu, 2 maçın kombinasyonu var şimdi.
İki maçı farklı farklı kombine ederek evet öyle bir heyecan oluşturdum.
Eşleşmeleri var. Yani ben de Tuttur'da Yazarlar Kulübü'nde benim yazdığımda karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstüydü. İki alternatif seçenek sunmuştum bu maçla alakalı. Niçin? Yani burada taraf bahsine niçin güvenemiyorum? Çünkü özellikle Fas tarafında yani şimdi çok gerçekten bu turnuvanın sürpriz takımı oldular. Hiç kimsenin beklemediği bir yere kadar geldiler genel olarak. Ve burada belirli noktalarda teknik direktörleriyle beraber takdirleri de topladı. Özellikle Fransa maçında sergilenen oyun. Şimdi benim güvenememe sebebim şu. Buradaki oyuncuların çoğu Avrupa'da oynasa bile buradaki bir bütünlükle yakalamış oldukları bir hevesi kaybetmiş miler, kaybetmiş olabilme ihtimalleri var mıdır diye düşünüyorum ben genellikle. İşin saha içi boyutundan ziyade saha dışı boyutunda. Ama tabii ki buraya kadar Hakim Ziyech'ler de dahil olmak üzere, Aşraf Hakimiler olmak üzere çok iyi idare eden teknik direktör belki de onları tekrar bu kupada üçüncülüğe motive etmiş olabilir. Ama aynı şey Hırvatistan için de geçerli tabii ki. Burada tek taraflı bir oyun yok ama genel olarak 0-0 berabere kaldıkları maçta mesela Fas'ın XG'si 0.37, Hırvatistan'ın 0.52 ki 0.52'nin 0.42'sini ilk yarıda yakalamış Hırvatistan mesela. 0.15'inde Fas ilk yarıda yakalamış. Çok tutucu bir maçtı. Gerçekten tutucu bir maçtı. İki takımın içinde onların çıkarlarını da hizmet eden bir maçtı. Ben öyle söyleyeyim. Burada ben daha coşkulu bir oyun bekliyorum. Gerek Modric Hırvatistan'dan bekliyorum bunu. Gerekse Ziyech Hırvatistan'dan. Hani Fransa maçında kaçan goller burada kaçmaz mesela. Veyahut Hırvatistan'ın böyle getirip getirip de son anda Arjantin maçı haricinde girmiş olduğu pozisyonlar burada kaçmaz. Ben genel olarak karşılıklı gol var benim ideal tercihim. 2.5 gol üstü ise bir farklı tercih. Bir de bu tip maçlarda genellikle korner de çok olur. Hani böyle hücum hatlarında. Hani daha alternatif yok mu diye soracak olursanız.
Bakayım.
Korner üstünden de sanki bir bahis yapılabilir gibi. Ama kornerlerde de ilk yarı korneri kim atardan ziyade mesela 8.5 korner üstüne 1.87'lik bir oran var ki bence ideal. Yani bu şu demek, iki takımın dörder kere, birisinin 5, birisinin 4 kere gittiğinde hücumun rakip savunucuların kesmesi demek.
Oluyor da ya. Geçen ben bir maçta 8.5 üst tahmini yaptım.
Hı.
Yani 8'de kaldı.
Evet.
Fransa maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Tabii Fransa yarı final maçıydı. Hani çok uzak değil bir maçta 9 korner.
Hı.
6'ya 3'e bakar, 5'e 4'e bakar.
Evet, değil.
Baskın oyunda 7'ye 2 yapmışlıkları vardı yani.
Tabii. Şimdi iki tarafta da becerikli adamlar var. Bir de hani tabii o sebepten ben 8.5 korner üstü bir alternatif bahis olabilir dedim.
İsteyeceklerdi yani o duran top kullanmayı.
1.87'lik oranıyla. Ha yani çok böyle enteresan bir şey yapalım diyorsanız, ilk yarılara güvenebiliyorsanız eğer <laughs> Hırvatistan'da Fas'ın ilk yarı oyununa güvenebilirseniz bu akşam için 4.5 korner üstüne ilk yarıda, yani ilk yarıda 5 korner olura 2.36'lık bir oran var. Bunlar tabii ki daha sürprizler. Atıyorum yani biz buna bir 20-30 lira atalım, 30-40 lira atalım, bir ne olur acaba yarın TFF 1.
Biraz daha heyecan.
Lig'in parası çıksın diye de bakıyor olabilirsiniz haliyle. Böyle bir şey olur. Veyahut da final maçına daha yüksek oran yakalamak için, daha yüksek kuponla girmek için yapabilirsiniz. Korner seçeneğinden sonra ben kart seçeneklerinde hep patladım. Hırvatistan'ın iki maçına da bundan önce dedim ki Hırvatistan kırmızı kart görür dedim. Daha sonra maçta kırmızı kart olur dedim. Aa, olmadı.
Olmadı.
Bu bir nevi gösteri maçında da olmaz sanki ya. Bir de bu maçta olacağı tutarmış.
Bence de çok olmaz ya.
Ha? <laughs> Yani.
Bence de olmaz bu maçta. Bu maçta da kırmızı kart olmaz gibi düşünülüyor. Benim bir de son bir tahminim var.
Hı.
Bu tahmin geçen sefer de yaptım. Tuttu. Fransa <coughs> maçında.
Hissiyat.
Hissi tahmin 2-0 2-0 dedik, skor verdik.
Hı. Hissi.
Bu da tamamen hissi. Böyle bir anda geldi dün düşünürken. Bunu da ben bir 2-1 Hırvatistan gibi bir his var. Hem belki diğer tahminlerde tutsun diye. Hem karşılıklı gol var.
Hı. Güzel.
Hem 2.5 üst var.
Çok iyi.
2-1'de bu skor bağlanırsa dediğim gibi Fransa maçında da demiştim. Herhangi bir şey yok bunun yani. Bir analiz sonucu değil.
Ya tabii canım, hissi.
Hissi 2-1 Hırvatistan diyorum.
8.01'lik oranı var. Biz programı çektiğimiz zaman diliminde, dakikalarda. Güzel.
Fena da değil yani.
Fena değilmiş, harbiden fena değilmiş. Hatta bak dur bak ben senin hatırına önümde tuttur açık.
<laughs> Bir tane yapayım diyorsun.
Hemen bir bastım bastım hemen. Bir 10 TL bastım.
Tamam, tutmazsa
Yani inanmayanlar abi yaklaştır kamerayı bak burada görürsünüz hemen oynandı diye yani. Ondan sonra işkembeden sallıyorsun demesinler bize yani.
tamam. Tutmazsa bir kahve ısmarlarım. En azından 10 TL'nin şeyi olsun.
Hiç gerek yok. Ne olacak canım? Maksat o heyecanı yakalamış olmak.
Ya 10 TL'ye de hayatta böyle heyecan yok kalmadı yani şu ekonomide.
Yok.
Böyle bir
Nerede canım? Milli Piyango'da bile abi. Yani hayal kurmak bile çok pahalı olan bir ülkede en azından 2-1'in hayalini kurmak ucuz.
o yüzden bir saatlik bir heyecan.
<laughs> Tabii canım. Da ne olacak? Bir 90 dakikada olacak mı acaba dersin. Atıyorum Fas atar.
Aynen öyle.
Hadi Hırvatistan 2 tane lazım dersin mesela.
Hiç böyle tabii.
2 olur ondan sonra Fas'ı tutarsın. Yani biraz yanar döner dünyasıdır bu <laughs> şeyler, spor bahisleri.
Ya 10.
<laughs>
10. dakikada 3-0 ya da Fas 2-0 öne geçmediği sürece bir saat bir heyecanı var bu işin.
Var. Bir gideri var. Bir saatlik bir gideri var.
Peki, ağzına sağlık o zaman.
Evet, senin de ağzına sağlık. Dünyayı tutturanlardan bugün bu kadar. Yarın final maçı öncesinde Dünyayı Tutturanlar'da yine VOLE ekibinin iki değerli üyesi sizlerle beraber olacak. Görüşmek üzere.
Tuttur'dan Dünya Kupası'na dünya kadar bonus. TUTTURNUVA'ya katıl, ilk 10'a gir, ödülünü al.